Öncelikle herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu anda İstanbul'dayım ve dedim ki hazır İstanbul'a gelmişken neden İstanbul'da da bir kamp yeri, bir koy keşfi yapıp çekimini yapmıyorum. Bu şekilde yola çıktım. Ailecek dedik ki Şile tarafına, Ağva tarafına gidelim. Ben de dedim ki olur, oralarda bir yerler ben illaki bulurum ve çok güzel bir yer buldum. Şu an burası Ağva'ya bağlı, Şile'ye, Ağva'ya bağlı Kadırga Koyu. Sizlere buranın tanıtımını yapmak, sizlere burayı göstermek istiyorum. Çünkü bana Instagram'dan olsun, TikTok'tan olsun çok fazla soru geliyor. Abi ben İstanbul'da yaşıyorum ama bu tarz kamp yeri bilmiyorum. Kampa gitmek istiyorum İstanbul içerisinde. Bana nereyi önerebilirsin diyorlar. Ben de daha önce bu tarz bir yer İstanbul'da keşfetmediğim için, bilmediğim için maalesef sizlere yardımcı olamıyordum. Hazır yolum İstanbul'a düşmüşken dedim ki herkesin ihtiyacını karşılamak için bir iki yer gezeyim. En azından elimde gidebilecekleri, insanlara önerebileceğim bir yer olsun diye burayı buldum. Şimdi hazırsanız sizlere manzarayı göstermekle başlıyorum. Yavaş yavaş aşağıya ineceğim. Dalış yaptım, onlardan bahsedeceğim. Ben beğendim. Bence sizler de burayı beğenirsiniz. Hadi iyi seyirler. Hazır şu an arabamın yanındayken önce size yoldan bahsedeyim. Bu görmüş olduğunuz toprak yoldan buraya ulaşım sağlanıyor ve bu yol biraz daha ileriye doğru gidiyor. Nereye gittiğini tam olarak bilmiyorum ancak drone çekimlerinde gördüm. Şuranın arka tarafında insanlar araçlarını park etmiş ve oraya çadır kurmuşlar. Yüksek manzaralı güzel bir yerde kamp yapıyorlar. Benim sizlere göstereceğim koy ise buradan aşağıda kalıyor. Yol düzgün, çok rahat bir şekilde buraya ulaşabilirsiniz. Toprak olduğuna bakmayın, gayet düzgün ve dümdüz bir yol. İnsanlar araçlarını buraya park etmişler geldiklerinde. Ben de onların yanına gördüğünüz gibi aracımı park ettim. Bizleri şöyle bir manzara karşılıyor buraya geldiğimiz zaman. Bana İstanbul'da yüzülecek yer yok diyen arkadaşlar lütfen şu görüntüye bakıp birazcık utanabilir mi? Sizlere utanmanız için birkaç <laughs> saniye vereceğim. İnanılmaz güzel gözüküyor. Sanki Antalya'da bir yerde bir koy keşfetmişim kadar güzel. Masmavi bir deniz, masmavi bir Karadeniz. İnanılmaz güzel ve suyu çok bulanık olsa da şu an, bugün sabah biraz yağmur yağdı. Ancak ilerledikçe, daha şu kısımlara, derinlere doğru ilerledikçe suyun görüşü artıyor. Dipler zaten çok güzel. Biraz yosunlu, biraz kumlu, biraz taşlı, her şeyden var. Sizlere zaten detaylı bahsedeceğim, görüntülerini göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş aşağıya doğru yürüyelim. O sırada ben sizlere bahsetmeye devam edeyim. Aracınızı buraya park ettiğiniz zaman şuradan aşağıya bir patika yol iniyor. En kolay ulaşım buraya oradan yapılıyor. Şimdi ben o yoldan sizlerle birlikte ilerleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kayalık bir patika var. Bu patikadan aşağı inip şuraya bağlanacağız. Ve buradan devam ettiğimiz zaman burası bizi direkt koyumuza ulaştırıyor olacak. Taşlı zorlu kısım şu an an itibariyle bitti. Buradan sonrası biraz daha düzgün bir yol, ardından tekrar taşlar başlıyor ama şöyle bir manzarayı sizlere göstereyim.
Şuraya bakın. Harika gözükmüyor mu? İstanbul'da bu kadar güzel bir yer bulabileceğimi açıkçası düşünmezdim. Biz buraya ailecek geldik İstanbul'a. Bir ailevi işlerimiz vardı. Bu yüzden çok fazla gezmeye fırsat bulamadım ama ben buraya bir daha geleceğim. Önümüzdeki ilkbahar gibi tekrar geleceğim ve İstanbul turu yapmayı düşünüyorum. Tıpkı Akyaka turumu yaptığım gibi 6, 7, 8, 10 tane video çıkartacağım. 8-10 tane farklı yer keşfedip sizlere hepsinden bahsedeceğim. Merak etmeyin. Birazcık beklemeniz gerekecek maalesef bunun için. Çünkü İstanbul bana yakın bir yer değil. Gelip gitmesi dert, masraf ve şu an hala YouTube'dan bir gelirim yok. Umarım olacak. Umarım sponsor bulacağım. Ondan sonrasında ise zaten kendimi direkt yollara atmak, tamamen eve dönmeden mobilitemi arttırıp sadece yollardan geçimimi sağlamayı düşünüyorum. Bunu nasıl yapacağım? İlk adımımı bugün attım. Bir laptop satın aldım. Bilgisayarım masaüstüydü benim. Masaüstü bilgisayarda edit yapmak için eve dönmek zorunda kalıyordum. O dertten kurtuldum. Şu an yollarda edit yapabilecek duruma geldim. Bunu yapabilmem için bir 4x4 araca ve bir taşınabilir internete, yani Superbox gibi bir şeye ihtiyacım var. Bunları karşıladığım zaman ve aracıma bir solar sistem kurduğum zaman beni eve bağlayan hiçbir şey kalmamış olacak. Sahile doğru iniyorum. İnanılmaz güzel kumlardan oluşuyor burası. Sahil birçok yere göre aslında temiz, ancak bazı noktalar biraz çöp yığını dolmuş. Buraya İstanbul'da yaşıyor olsaydım gelirdim ve buradaki çöpleri toplaması zor olmaz. Çünkü şöyle görmüş olduğunuz gibi insanlar bir yerde öbeklemişler çöpleri. Birkaç kişi gelip birkaç saatte bütün burayı tertemiz yapabilirsiniz. Tabii şu kısmı saymazsak orası biraz daha kötü durumda. Sizlere denizi göstermeden önce şurada bir küçük dere akıyor denize. Onu göstereceğim. Ardından sahile doğru ilerleyeceğim. Bugün söylediğim gibi Ağva'ya yağmur yağdı birkaç saatliğine. Şöyle güzel bir dere akıyor. Suyu gerçekten buz gibi. İnsanlar gördüğünüz gibi içeceklerini, karpuzlarını buraya atmışlar serin kalması için. Çok da mantıklı, ben de olsam öyle yaparım. Şimdi sahile doğru ilerlemeye devam ediyorum. Yalnız şöyle bir problem var. Eğer ki kışın şiddetli yağmurlar başladığı zaman buraya gelecek olursanız bu sol tarafa gitmenizi kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü anladığım kadarıyla sol taraf komple bir akarsuya dönüşüyor. Buradan direkt denize bağlanıyor. Yani çadır kuracaksanız buna dikkat edin. Ben sizin yerinizde olsam, buraya kışın gelecek olsam, sizlere söyledim ya, şurada yukarıda araçlar vardı. O tarafa çadırımı kurarım. Zaten kışın dalgıç değilseniz denize girmezsiniz diye düşünüyorum. Orada kampınızı yapabilirsiniz. Denizin kıyısına geldim. Gördüğünüz gibi yerlerde biraz yosunlar var ki keza denizin içi de öyle. Yer yer kum, yer yer yosun ve yer yer taşlardan oluşuyor.
Şöyle kumun ne kadar ince olduğunu, ipek gibi olduğunu görebiliyor musunuz? Şöyle elimle sizler için dokunayım. Bakar mısınız? Burası biraz ıslak olduğu için çamurlu tabii. Denizin içine eğer bu noktadan girecekseniz yerler kum. Ben biraz daha ileri kısımdan girdim. İleri kısımda da koskocaman bir kaya var. Bu kaya ayağınıza batacak bir kaya değil. Üstü dümdüz, biraz yosunlu. Onun üzerinden denize girdim. Hatta görebilirsem şimdi orayı size göstereyim. Girdikten sonra buradan dümdüz bayağı bir ilerledim. Denizi derin bir deniz mi? Değil. Buraya çocuğunuzla gelebilir misiniz? Kesinlikle gelebilirsiniz ki yeğenim de benim buradaydı. Ablam onu burada yüzdürdü. Zaten denizi Karadeniz'e göre bence çok sıcak. Daha önce hiç Karadeniz'de denize girmemiştim ama beklediğimden sıcaktı. Ben Taşa'da videomu izlediyseniz Taşa'da koyunda bile çok daha soğuk bir deniz vardı. Şurada dağın tepesine biri çıkmış. O ne yapıyor orada? İnanın hiçbir fikrim yok. Olta atan bir insan vardı ben buraya geldiğim zaman ama şu an sanırım gitti. Bilmiyorum, hatırlamıyorum kimdi onlar. Ama burası olta atmaya müsait mi? Çok sanmam. Eğer ki bir sörf kamışınız varsa buradan 150 metre gönderebiliyorsanız denenebilir. Ancak kıyıya atacaksanız kıyılarda hem takılma ihtimali çok fazla takımınızın hem de çok fazla balık yok. Ben bir saate yakın yüzdüm. Sadece çok küçük ufak tefek balıklarla karşılaştım. Büyük balık göremedim. Uzun agaşonlar yaptım birkaç kere. Şansımı denedim. Belki dedim bir şeyler karşıma çıkar. Ama maalesef hiçbir şeyle karşılaşmadım. En son çıkarken şu kıyı kısımda bir barbun gördüm ama onu da avlamadım. Bilginiz olsun. Belki benim şansıma böyledir. Belki yağmur sonrası olduğu için böyledir. Ya da ben öğle saati girdim. Öğle saati zaten çok balık olmaz. Belki de ondan kaynaklıdır. Bilmiyorum. Benim sizlere az önce bahsettiğim kaya bakın şurada. Bu kayanın üzerinden yürüyebilirsiniz. İsterseniz arasından geçebilir, yürüyebilirsiniz. Uzunca bir süre derinleşmiyor. Şu karşımda görmüş olduğunuz yer sığ. Burada görmüş olduğunuz yer yine sığ. Ortası ise derin ve bir yerden sonra tamamen kumluk bir alana dönüşüyor. Zaten su altı görüntülerinde ben sizlere şu an gösteriyor olurum. Bu şekilde çok tatlı, çok güzel bir yer burası. Bir de şöyle kuru halinden göstereyim sizlere kumu. Gördüğünüz gibi yumuşacık, parlayan, güzel güzel kumları var buranın. Ben beğendim mi? Beğendim. İstanbul'a yolum düşerse bir daha gelir miyim? Gelebilirim. Burası değerlendirilebilecek güzel bir yer bence. Benim hoşuma gitti. Umarım sizler de burayı beğenmişsinizdir. Videoyu kapatmadan önce sizlere buranın şu duvar mı desem artık kayalık yapısını göstermek istiyorum. Sanki bir kalenin surunu yanında yürüyormuşum gibi. Sanki elle tek tek üst üste konmuş gibi gözüküyor ve inanılmaz ilginç bir yapısı var. Görüyor musunuz? Böyle kat kat sanki birisi burayı böyle bir bıçakla kesmiş gibi dümdüz gidiyor. Karşı tarafta gördüğünüz gibi aynı.
Yani nasıl oluştu bu inanın bilmiyorum. Bu kaya yapısının bir adı var mı gerçekten bilmiyorum ama her ne olursa olsun gerçekten bakınca insanı etkilemeyi başarıyor burası. Ben beğendim. Hiç sivrisinek veya karasinek burada yok. Yalnızca tek tük arılar dolaşıyor. Bir de burada küçük bir tane köpek var. Şu an nereye gitti bilmiyorum ama belki bu koyu sahiplenmiştir. Burası onun evidir. Çok tatlı bir köpek. Bilginiz olsun. Kimseye bir zararı yok. Kendi halinde tatlı tatlı buralarda takılıyor. Eğer ki buraya yolunuz düşerse, buraya benden görüp gelecek olursanız o küçük kahverengi köpek için bir paket mama getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de son kez bir şey söylemek istiyorum. Buraya gelirseniz şu çöplerinizi böyle yerlere atmayın. Bir poşete doldurun. Yanınızda götürün. Başka bir şey istemiyorum sizden. Kendinize tekrar çok iyi bakın. Hepiniz iyi ki varsınız. Daha iyi yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese tekrar merhabalar. Sizlere kısaca yol tarifinden bahsetmek istiyorum. Çok kolay bir yer, emin olabilirsiniz. Haritanızın arama kısmına Kadırga Koyu Şile İstanbul yazdığınız zaman sizleri zaten bizim koyumuzun olduğu bölgeye götürecek. Ben sizlere kısaca nasıl ulaşabileceğinizden bahsedeceğim. Ardından kapanışımı yapacağım. Bakın burada Bucaklı diye bir köy var. Şöyle sokak görünümünü açtığım zaman sizler Şile tarafından geldiğinizde sizi bu noktaya kadar getirecek. Buradan köyün içine doğru gireceksiniz şuradaki yol ayrımından. Hatta burada Dik Bucaklı diye bir tabela var. Buradan içeri girdiğiniz zaman sağ taraftan devam ettiğiniz zaman ben sizlere çizerek göstereyim. Bakın şu yoldan sizleri ilerletecek. Bu yolu takip ettiğinizde bu yol toprak bir zemine bağlanacak. Ardından şöyle biraz yukarı doğru çıkayım. Virajlı ağaçlar arasından çok tatlı bir yol olarak şu an benim aynı çizdiğim gibi sizleri dümdüz Kadırga Koyu'na kadar getirecek. Bulması bu kadar kolay. Şurada bir yol ayrımı var. Biraz oraya yakınlaşayım. Buradaki yol ayrımından sağa doğru döndüm. Yani şöyle geldiğinizde buradan sağa doğru döndüm. İlerlediğinizde ben aracımı şu noktaya park ettim. Burada görmüş olduğunuz patikadan aşağı yürüdüm ve koyumuz burası. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.